Evet, devam ediyoruz kariyerimize. Transfer döneminin son altı saati. Bakıyoruz ne olmuş. Or Rauma, Barcelona Rauma kırk üç milyon bonservis bedelini ödemiş. Geçmiş olsun. Seneye bir sol bek daha lazım. Bu nasıl iş lan? Adam gitmiş hoca. Adam almış. Abi Olban sen kal. Sol bek lazım. Sol bek o zaman bir Grimaldo. Kafamdaki isim Grimaldo. Hızlı mı lan bu? seksen dört. Bir araştırın. Bu iş yapmalı ya bize. Ulan Rauma Barcelona bu kadar da az bir bonservis bedeli olmaması lazım ya. Başka biri de gitmesin abi takımdan. Seneye takım yok ortalıkta. Yeniden takım inşa etmeyek. Bir dakika. Bir dakika ama daha gitmedi, daha öyle bir şey koymadılar. Abi şu Orban'ı istemeyin artık ya. Daha takımı değil mi Raum? Bu adam şimdi mi gidecek, seneye mi gidecek? Gidiyorsa şeyini gösterin bana. Gitti mi vallahi? Aa, vallahi gitmiş. Hocam sezon sonu mu gidiyor, şimdi mi gidiyor? Ulan biz bir şey yapmadık ki. Adamlar sözleşme ödemiş. O zaman Grimaldo çabuk gel. Son kaç saat kaldı? <laughs> Son iki saat kaldı hemen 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 çabuk çabuk Grimaldo. Abi ayıptır ya. Vallahi ayıptır Grimaldo. Abi sen deli misin ya? Hayda. <laughs> Haydi geldi şimdi sol bek ara. Kim alacağız sol beke? Deli Raum gitti ya. Lan ne güzel oynuyorduk. Allah'ın delisi. Kim alacağız hocam Turan? Ulan Grimaldo'yu bırakın da alaydık Grimaldo'yu ya. Burada hiç kimse yok. Allah belanızı vermesin. İtalya'da kim var abi? Zaman yok, bir şey yok artık. Tanıdık bir oynamak lazım. Halstenberg'le oynayabiliriz de çok yavaş be abi. İspanya mı kaldık? Portekiz'e gidelim. Portekiz'de belki vardır. Lan şerefsiz, ne güzel gelecektin takıma ya. Ama bu sol bek sorunu nedir ya? Balde. Kiralayabiliyoruz mu lan şunu? Gaya. Yaş yirmi yedi. Bunda boyu küçük abi. Abi senin de bu adam varken Raum almak hangi kafaya? İspanya'da bayağı ah şerefsize bak şerefsiz. Şunu alabiliriz aslında ya. Baba sen bir gel. Hafif, bu da kiralık anası. Bu da mı kiralık? Ohoho. Vallahi billahi oyuncu kalmadı gözümüzde ya. Abi Halstenberg'le devam yola. Öyle gözüküyor.
Şimdi buradan kimi alacaksın ki abi? Grimaldo kiralık vermem diyor. Abi seni cidden alamıyoruz mu ya? Ya sen... Ulan Grimaldo. Seneye de mi gelmesin oğlum sen? Alex Telles'i alamayız. Bu da para istiyor. Yok abi, sol bek almıyoruz. Sonuç bu. Sonuç bu. Halstenberg'e güveniyoruz. Bir de Bağ var. Ben Ba'ya da güveniyorum. Hadi bakayım. Ben Ba'ya da güveniyorum. Neyse abi. Biz yolumuza inanalar devam ederiz. Yarı yolda sattı bizi ya. Ayıp değil mi oğlum? Evet, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Kupa maçımız. Braunschweig'e karşı kadroda rotasyon var. Tüm oyuncuları değiştirdik. Sol beke Ba'yı koyduk. Bakalım nasıl performans sergileyecek. Rakip beşli oynuyor. İnşallah biz sıkıntı çıkarmazlar. Bunu da alalım.
Regnet es zwar leider, aber wir begrüßen Sie dennoch herzlich zu diesem.
Yarı finaldeyiz D F B Pokal'da. Hadi bakayım oğlum.
Mein Name ist Wolf Fuß und neben mir ist der geschätzte Kollege.
Henrichs bomboş.
Ansonsten kann ganz schnell einiges schiefgehen, aber das wird der Trainer.
Werner ortaya geç. Çok iyi orta. Williams.
Emil Forsberg.
Forsberg.
Ball wird hier erstmal gedroppt.
Çıkardı. Haydara. Bomboş.
Frühes Tor ist immer wichtig. Jetzt ist der Jubel groß.
Bomboş ve bir sıfır öne geçtik. Dakika yedi.
Kurze Distanz, da steht er goldrichtig und das ist dann kein Problem.
Aslanlar devam. Ulan şaka maka sol beksiz kaldık ya.
Sie sind jetzt also in Führung. eins null.
Kafamda Grimaldo var. O da seneye gelmesi lazım artık yani. Gelmezse boşu boşuna sol beksiz oynadık diyeceğiz.
Ucha. Weiter dieser Angriff, da bieten sich Ihnen jetzt mehrere Optionen. Das war eine richtig gute Möglichkeit, aber jetzt der Ballverlust.
Schlager. Tabii ikinci takım ya. Saman.
Gefährlich jetzt.
Blaswich. Ba. Sana güveniyoruz oğlum. Aferin.
Einwurf für R B Leipzig.
Sakin. Sakin. Top sende oğlum. Çok iyi geçtin. Bas deparı. İşte bassan iyi olacaktı da basamadın. Canı sağ olsun. Hoca. Adam daldı be.
Gutes Tackling.
Maduike. Hayır işte niye duruyorsun ki be oğlum?
Das sieht vielversprechend aus.
Nereye verdim? Haydara bomboş.
Wichtig, dass er sich den Ball holt.
Simakam. Forsberg.
Emil Forsberg.
Çok iyi top.
Aa, Werner.
Sehr gut geblockt vom Abwehrspieler. Das wäre gefährlich geworden.
Atamadı salak. Çıkardı. Ba gitti. Güzel indirdi.
Gute Chance von Werner. Da ist das Tor und damit erhöhen sie ihren Vorsprung auf zwei Tore.
Aslanım Ba. Timo Werner iki sıfır yaptı. Aferin lan sana Ba. İlk asistini yaptı.
zwei null steht's hier. Sie machen einen guten Eindruck.
Yavaş yavaş göze gireceksin. Şu Madu.
Sie spielen steil, gefährlich.
Werner.
Er spielt den Steilpass.
İşte bu. üç sıfır.
Noch ein Tor. Wieder schlagen sie zu. Drei Tore Führung also.
Sakin, sakin.
Und viel dürfte da nicht mehr anbrennen.
Yarı finale gidiyoruz. Burada kupayı alacağız ya. Henrichs.
Henrichs.
Vurur musun?
Da geht er weit am Tor vorbei.
Keşke vurmasaydın ya. O nasıl şut oğlum?
Oh, warte, was für eine Chance.
Klostermann.
Ja, immer noch stehen sie da enorm unter Druck.
Heinrich.
Und jetzt die Chance. Erstmal gehalten.
Aslanın Blaşvi.
Bekommen sie noch eine Chance.
Aldık. Çok iyi çıkardın.
Und damit war's das erstmal da hinten.
Kontra hadi.
Das war eine Riesenparade gerade, eine klasse Szene. Sie kommen. Vielleicht ist das die Chance, auch vor dem gegnerischen Tor was zu zeigen.
Madueke.
Das muss es fast sein. Ah, das ist stark.
İşte bu.
Vier Tore sind sie nun vorne. Sie machen mit ihnen, was sie wollen.
beşe dört geldik lan. Kaç kaç? İlk yarıda dört attık.
Eindeutiges Resultat bis Kaufmann.
Güzel. Sol bek fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Ucha.
Kim alalım? Biraz gerçekçi olsun.
Weiter jetzt mit dem Ball.
Derken yedik gol, Allah belanızı vermesin.
Ah, das könnte was werden jetzt. Jetzt kommt die Flanke. Wichtige Aktion.
Hoca penaltı yok mu?
Da stehen sie unter Druck.
Aha.
Das könnte die Gelegenheit geben.
beş bir.
Klar, Torwartfehler, müssen wir nicht drüber diskutieren. Das war leichtsinnig, das war uneffektiv.
Çok büyük bir hata be hocam be. Çok büyük bir hata.
Was hat er sich dabei bloß gedacht?
Ne gerek var böyle hatalara be hocam?
Ich glaube, er war einfach unkonzentriert. Das passiert ihm doch so.
Bunlar niye bomboş?
Leipzig über außen.
Aa. Hadi lan Clark.
Die Gelegenheit. Der Abschluss ist dann doch zu halbherzig, ne?
O nasıl şut Allah'ını seversen be.
Ja, dann hat der Torwart viel Glück, den hält er mühelos.
Ayağın içiyle niye vurmadı sağ ayağın? Böyle deneyelim. Madueke.
Den Ball hält er gut.
O neydi lan? Bir daha dene. Clark mı?
Die Ecke kommt rein. Das war keine Herausforderung.
Hadi be. Helal lan.
Den hält Diallo. Xaver Schlager. Das muss es fast sein. Da hätte er fast gemacht.
Poulsen at bunları be oğlum be.
Da kommt die Flanke. Er hat den Kopfball.
Poulsen at bunu be oğlum be.
Starke Aktion. War aber auch ein super Abschluss. Den musst du erst mal rausholen.
Hocam yalnız yakışmış ha. İşte.
Ja, den
Güzel. beş bir bitti maç.
Das war's für heute. Und Sie dürfen sich freuen.
Güzel maç. Sol bek sıkıntımız var ama yapacak bir şey yok. beş tane attık, daha ne yapalım hocam? Güzel. Lige geri dönüyoruz. Bir dahaki maçımız Union'a karşı. Hadi bakalım. Devam.